Halime'min aşıkları, aman var zilleri, kaşıkları, aman var zilleri, kaşıkları. Yandan Halimem yandan, seni severim candan. Eğer beni seversen boşa gel kocandan. Şu fasulye yedi buçuk lira, hem kaynatı.
Bağlı bağlı diye şey diyorlar. Şurada bir dakika çalışmaz onlar gelip de. Şu otun dikenin içinde.
E, patates söküyoruz, işçilerimiz var. Söküyoruz olan patates söküyoruz yani, işçilerimiz var. Şu anda sekiz dokuz kişi çalışıyor yani. beş dekara patates ektik işte, aşağı yukarı kırk elli milyon eder yani. Şu anda da on on iki civarında.
Patates çok çok zor şartlarda yetişiyor. Hastalıklar, bu sene hastalıklar oldu. Verim çok düşük. Şu anda dört dört buçuk dekar alana patates ektik.
Kaç para yapıyor?
on ile on üç arası, on lirayla on üç lira arası civarı filan.
İzinle geliyoruz akşam altıya kadar soğuk yemeden, sıcak yemeden çalışıyoruz. dört yüz, beş yüz.
beş yüz lira yemeği alıyorsunuz.
Evet.